Arkadaşlar merhaba, Resul Kanık benim adım. Bugün sizlere okula alınan tüketim malzemelerinin T İ F'e nasıl kaydedileceğini anlatacağım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bize kırtasiye alımı için bir ödenek gelmişti. Biz gelen ödenek tutarına göre alacağımız malzemeleri belirledik. Firmalardan üç adet teklif aldık ve en ucuz teklifi veren firmadan alım işlemlerimizi yapıyoruz şimdi. Biz okulumuza toner alımı gerçekleştirdik. Faturamızı firmaya kestirdik ve malzememizi okula teslim ettiler. Bu gelen malzemelerin ödemesi için öncelikle gelen malzemeleri T İ F'e kaydetmemiz gerekiyor. Bunun için bakın ben taşınır kayıt yönetim sistemini açtım. Müdür muavinin hesabından. Sol tarafta taşınır mal işlemleri var ve giriş işlemi diyorum. Bakın açılan bu sayfada işlem yapmak istediğiniz T İ F'ini seçin diyor. Taşınır işlem fişi diyeceğim ve malzeme ekle diyorum. Şimdi ben buraya e, firmadan aldığım malzemeleri gireceğim. Benim dikkat etmem gereken konu şu. Bakın faturamız şurada. Faturada yazan malzemenin birebir aynısını, işte adet mi kutu mu birebir aynısını ben T İ F'e gireceğim. Buna dikkat etmem gerekiyor. Bunun için bakın faturam burada. Birinci sırada Kyocera toner yazıyor. Cins kısmına Kyocera toner dedim ve ara dedim. Bakın burada bizim karşımıza çıkacak olan e, liste daha önceden okulların, kurumların girmiş oldukları, buraya tanımlamış oldukları malzeme listesi. Ben buraya kendime uygun olacak şekilde bir tane seçiyorum. Mesela Kyocera toner. Bunu seçebilirim. Tabi sol tarafta malzeme adı toner olmasına dikkat edelim. Daha uygun olur. Şunu seçtim. Bakın tonerler yazıyor. Kyocera toner. Bu benim için uygun dedim ve malzeme ekle diyorum. Buraya her zaman ben bir yazıyorum. Asgari miktar bir diyorum ve kaydet diyorum. Tamam dedim. Şimdi işlem ölçü birimi. Şimdi faturamda ne yazıyor? on adet yazıyor. Yani ben buraya adet gireceğim. Şimdi burada adet yazabilir, kutu yazabilir, bidon yazabilir. E, alacağınız malzemeye göre. Ona göre zaten bir seçim yapmamız gerekiyor. Ben adet olduğu için adeti seçmiştim. Buradan da adet diyorum. İşlem miktarı kaç adet alacağım? on adet. on yazdım. Geldim. Faturasız kalem tutarı. Buraya toplam, bakın faturamızda yazan toplam faturasız kalem tutarını yazacağım. on tane toner için iki bin beş yüz kırk iki lira otuz yedi T L. Onu buraya yazıyorum. iki bin beş yüz kırk iki virgül otuz yedi dedim. Birim fiyatını bakın kendi hesapladı. iki yüz elli dört virgül iki yüz otuz yedi. Bakın şurada yazıyor zaten. Devam ediyorum. Sıkıntı yok. K D V oranı, buna dikkat etmemiz gerekiyor. E şimdi bazen kullanıcılar bunu karıştırabiliyor. Hani K D V oranını yanlış girersen tutarı yanlış hesaplayacak. Bizim burada kaç yazıyor? yüzde on sekiz. Bazen burada yüzde sekiz veya yüzde bir olabiliyor. Alacağımız malzemeye göre değişiyor. Bizim şu an yüzde on sekiz. yüzde on sekiz olarak yazılıyor. Ambarımızı seçiyoruz. Ambar seçili ve kaydet dedim. Bakın birinci malzememi ekledim. Geldim ikinci malzemeden devam ediyorum. Yine buraya bakın bu sayfayı kapatmadan Ya da diyelim ki yanlışlıkla ben bu sayfayı kapattım. Çarpıya bastım, yanlışlıkla kapandı. Ne yapacağım? Tekrardan malzeme ekle dersem yine aynı sayfa karşıma gelir. Faturamda ne yazıyordu? H P toner. H P toner dedim. Ara dedim. Bakın daha önceden kullanıcıların tanımlamış oldukları malzeme listesini göreceğim. Ben faturama göre kendime uygun olanı seçeceğim yine. Şöyle bir bakayım. H P toner bir tane bana uygun bir şey seçeceğim. Bakın faturamda yazana göre uygun bir şey arıyorum. Bakın dilersem diğer sayfaya da geçebiliyorum. Sonraki sayfa dedim şuradan. İki, iki sayfalık veri varmış burada. Diğer sayfaya yönlendiriyor şimdi beni. Şunu seçebiliriz mesela. Buna tik koydum ve malzeme ekle diyorum. Bu arada şunu söyleyeyim. Mesela bizim sisteme girmek istediğimiz malzeme yoksa malzeme tanımı ekle ve güncellemeden buraya malzeme de ekleyebiliyoruz. Ben var olan malzemelerden faturama uygun olan bir tanesini seçtim yine. İşlem ölçü birimiz yine bakın faturamızda ne yazıyor? Adet yazıyor. Bu önemli. Kaç adet? üç adet. üç yazacağım buraya. Faturasız kalem tutarımız yani üç adet malzeme için toplam faturasız kalem tutarı bakın burada yazıyor. bin üç yüz elli lira. bin üç yüz elli yazdım. Sistem kendi zaten bir tanesi için fiyatı otomatik buraya atıyor. Zaten o da faturamda yazıyordu bakın. Şöyle. Şurada yazıyor. Devam ediyorum. K D V oranım yüzde on sekizdi. Burası yüzde on sekiz kalacak. yüzde sekiz olsaydı sekiz yazacaktım buraya. Şu an için sıkıntı yok ve kaydet dedim. Tamam dedim. Şimdi iki adet malzemem vardı. İkisini de buraya girdim. Artık bu sayfayı kapatıyorum. Şimdi sayfama döneyim. Bakın benim girmiş olduğum iki kalem malzeme buraya geldi. Ne buldu? Genel toplam K D V dahil dört bin beş yüz doksan üç T L. Benim faturamda ne yazıyor? dört bin beş yüz doksan üç T L. Demek ki benim işlemlerim doğru. Bir yanlış yok. Eğer ki yanlış yapmış olsaydım düzeltme şansım vardı. Bakın alt tarafında düzenle var. Ya da direkt komple silebiliriz. Düzenle dediğim zaman genelde dediğim gibi hani K D V oranını yanlış yazabiliyoruz. Bu yüzde on sekiz değil de mesela yanlış yazdık. Buradan düzenleme yapabiliriz. yüzde sekiz yazıp kaydedebilirim. Ben yüzde on sekizde yine size gösterme adına. Dilersem yani burada da güncelleme yapabiliyorum. Şimdi verim doğru. Bu yukarı kısmı dolduracağız. Bakın muayene ve kabul komisyonu raporu tarihi demiş. Ben buraya genelde faturanın tarihini yazıyorum. yirmi altı sıfır dört iki bin yirmi üç fatura tarihi ve malzemenin bize geldiği tarih. Dolayısıyla malzemenin kontrol edildiği tarih diyorum. Bakın yirmi altı sıfır dört seçtim. Dayandığı belge tarihi. Dayandığımız belge yine faturamız yirmi altı sıfır dört iki bin yirmi üç seçiyorum. Onu seçtim. Muayene ve kabul komisyonu raporu. Şimdi burada ben genelde şöyle yapıyorum yıl içinde. Mesela ilk yaptığım alım için iki bin yirmi üç tire bir diyorum. İşte bir sonraki alım için iki bin yirmi üç iki, iki bin yirmi üç üç. Ben burayı sırayla numaralandırıyorum. İşte şu anda göstermek adına bir yazayım. Dayandığı belge numarası yine faturamızda yazan bakın fatura numarası G I P ile başlayan fatura numarasını yazıyorum genelde ben buraya. Bakın geliş yeri kısmına da malzemeyi aldığım firmanın adını yazıyorum.
Şöyle buraya gireyim. Alt kısma geçiyorum. Bakın firma adı. Buradan firma seç düğmesine tıklıyorum. Şimdi firmanın vergi numarasını ben buraya gireceğim. Şimdi kişi ise kişinin T C numarasını giriyorsunuz. Eğer firmamız şirketse zaten on haneli şirket numarasını girmemiz lazım. Buraya gireyim ben onu. Bakın girerken zaten karşıma listeliyor. Bakın firmamı buldum ve firma seç düğmesine tıklıyorum. Firmamın ismini buraya getirdi. Şimdi toplam tutarı. Şurada yazan tutara bakın dört bin beş yüz doksan üç T L. Yani faturamda yazan K D V dahil fiyat dört bin beş yüz doksan üç T L'yi buraya yazıyorum. Onu da yazdım. Daha sonradan tüm işlemlerimiz tamamsa şuradan kaydet düğmesine tıklıyorum. Çıkan uyarıya tamam dedim. Şimdi sol tarafta menülerden onaylama işlemleri diyorum. T İ F çeşidini seçiyorum. Bakın burada giriş T İ F'leri diyorum. Onaylanacak, yani sisteme girmiş olduğumuz e, T İ F buraya geldi. Bunu dilersem rapor göster yapabilirim öncesinde. Böyle açıp kontrol edebilirim. Ve daha sonradan onayla diyebilirim. Bakın devam etmek istiyor musunuz diyor. Evet dedim. Şimdi ben bu T İ F'imi onayladım. Bunu kapattım. Şimdi bu onayladığım e, onaylı taşınır işlem fişini M S sistemine göndermem gerekiyor. Bunun için yine sol tarafta onaylı taşınır işlem fişleri sekmesine tıklıyorum. T İ F çeşidine giriş T İ F'leri diyorum. Bakın en son girmiş olduğum T İ F'im benim burada. Bunu seçip V I F oluştur ve gönder deyip M S sistemine göndermiş olacağım. Bakın oluşturmuş olduğum T İ F'e V I F oluştur gönder dedim ve M S sistemine göndermiş oldum. Karşıma böyle bir uyarı verdi. Bazen hata verebiliyor. Ara ara denemek lazım. Ben ilk deneme, ilk iki denememde hata verdi. Bir daha gönder deyince bakın göndermiş oldu. Şimdi ben almış olduğum malzemeleri e, T İ F sistemine kaydettim. Oluşturmuş olduğum T İ F'i M S sistemine gönderdim. Bundan sonraki e, videoda da e, M S sisteminde bu malzemenin alımı, harcama talimatı nasıl oluşturulur, ödeme emri nasıl gerçekleştirilir onu göstereceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.